Coin Akademi kanalına hoş geldiniz hepiniz. Dün geri çekim yaşadık arkadaşlar. Bu Amazon haberinin sahte olduğu falan ortaya çıktı. Zaten sahtelikle falan ilgisi yoktu bunun. Yani piyasa bir hurra diye bir cümbüşe katıldı. Bu şekilde bir yukarı hareket gerçekleşti. Amazon Bitcoin ile ödeme kabul edeceği yönündeki iddiaları reddetti ve kripto paraları araştırmaya devam edeceğini söyledi. Bu haberin çıkış noktası arkadaşlar, dün videoda belirtmiştim. Haberin kesin bir kaynağı Amazon tarafından bizzat yapılan bir açıklama yoktu. Yalnızca bir başvuru açmışlardı, iş başvurusu ve kripto para uzmanı işe alacaklardı. Bu düşüşün gelmesinin sebebi Amazon'a bağlamak ya da böyle düşünmek gereksiz arkadaşlar. Hop buradan işte yanlış mı oldu, işte hani dönüyorduk falan gibi düşünmenize gerek yok. Hala Bitcoin paritesine baktığınız zaman burada biz yukarı yönlü harekete devam ediyoruz genel tabloda. 20 Temmuz'dan beri neredeyse bir haftayı devirdik. RSI seviyelerimiz yukarılara doğru şişmişti. Burada görmüş olduğunuz 4 saatlik RSI tepedeydi ve RSI'nin birazcık rahatlaması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi 1 saatlik pariteye baktığınız zaman burada gece 2'den öteki gün 9'a kadar bir gün boyunca RSI'nin 70 seviyesinin üzerinde burada 88'lere kadar çarptığını görüyorsunuz. Bunun bir rahatlaması, bir aşağı yönlü düzeltmesi gerekiyordu kendini. Aslında bakarsanız bu da birazcık bu olay ve insanlar, pek çok insan da kar ettiler. İnanılmaz kar ettiler piyasada. Arkadaşlar yani bir küçük haberle ya da bir geri çekilmeyle hemen gemilerinizi yakmayın, yani hemen suya indirmeyin, yelkenleri suya indirmeyin. Bak buradan bakacak olursanız bir sürü coin inanılmaz, yani 2x yapanlar var aralarında. Bunların bir kar çıkışı olması gerekiyordu ve piyasada bir rahatlama gerekiyordu aslında bakarsanız. Ben herhangi bir olumsuz bir şey henüz görmüyorum burada. Bir olumsuzluk yok. Çok güzel kritik seviyeleri yukarı yönlü kırdık. Hem günlük periyotta hem haftalık periyotta gelen EMA kapanışından ben bahsetmeyi unutmuşum önceki videolarda. Haftalık periyotta Bitcoin'de 50 günlük 50 haftalık hareketli ortalamamızın üstüne attık tekrar kendimizi. Yani bu bir retestle kendimizi tekrardan yukarı attık. O yüzden sıkıntı, panik yaratacak bir şey yok. Şu anda Bitcoin hafif geri çekilmesi asıl önemli olan konu değil bence. Burada trend üstünde devam ettiği sürece hiçbir sıkıntı yok Bitcoin'de. Yani hatta biraz daha bile geri çekilebileceğini görüyorsunuz burada. Yani 36 seviyelerine kadar bile geri çekilebilir. Trendten destek aldığı takdirde hiçbir sıkıntı yok. Asıl kilit nokta burada dominans arkadaşlar. Dominans o kadar sert yukarı attı ki kendine. Yani buradan bir aşağı bırakması kendini, ki 4 saatlikte RSI tepesini görüyorsunuz burada. Ve OBO var RSI'de gördüğünüz gibi. Omuz, baş, omuz var RSI'da. Buradaki aşağı yönlü düşerse eğer, buradan dominans aşağı çekilmeye başlarsa ve Bitcoin yükselmesine bile gerek yok. Sabit kalırsa, ki kademeli bir şekilde yükselmesi daha güzel olur. Fakat sabit, yani yatayda bile kalırsa altcoin'lere ciddi miktarda bir para girişlerinden bahsediyoruz burada. Yani dominans seviyesinin 48'lerde olduğunu düşünecek olursanız altcoin'ler hakkında Olumlu konuşabilirim bu açıdan. Peki hangi altcoin falan olaylarına ben arkadaşlar özel bir video hazırladım onun için. Bugün 3'te video yayına girecek o video. O videoyu izleyebilirsiniz. Altcoin'ler hakkında epey bir konuştum o videoda. Şu anda bu video genellikle teknik analiz ve Bitcoin odaklı olduğu için bu videoyu biraz bulandırmak istemedim. Önemli noktalar bu. Çanak derinliğimiz gördüğünüz gibi nokta atışı şeklinde 40.500 seviyesine çarptı ve geri geldi oradan. Hatta uzun bir sürede aslında bakarsanız 40.000 seviyelerinde takıldı Bitcoin. Yani böyle sert bir önceki gündeki gibi sert bir şekilde yukarı çarpıp tekrardan geri dönmedi. Bir süre takıldı oralarda ve Amazon haberlerinin de etkisiyle ve insanların bu kadar kar etmişken çıkmak istemeleriyle falan filan bütün bunlar bir araya geldi ve fiyat gerçekten şişikti çok. Saatlik periyota bakacak olursanız fiyat rahatladı. Saatlikte güzel. Senaryo çok güzel saatlikte. Hem RSI'miz güzel bir şekilde aşağılara indi. Hem tonde markamız 4 saatlik periyotta kırmızı 9 mumunu yaktı. Saatlikte Bitcoin rahatladı şu anda. Burada bir rahatlama daha gelebilir 4 saatlikte. Hala RSI'nin tepelerde olduğunu görüyorsunuz burada. Fakat dediğim gibi yatay bağlarsa, yani Bitcoin'in yataya bağlaması ve dominansın aşağı çekilmeye başlaması bizim aslında bakarsınız ilk beklediğimiz, ilk bizim için çok güzel, muhteşem olacak olaylardan bir tanesi. Çünkü sert Bitcoin'in yukarı hareketlerinde, sert mumlarında altcoin'lere o kadar yansımıyor. Biz genellikle altcoin tuttuğumuz için çoğu insan, hem benim takipçilerim hem de ben Bitcoin ve Ethereum odaklı gidiyorum uzun vade sepet olarak. Fakat kısa vadede yine altcoin'ler üzerinden işlem gerçekleştiriyorum. Çünkü Bitcoin'deki %10'lar, %5'ler altcoin'lere 30-40 diye yansıdığı için genellikle onu kullanıyorum. Bir de daha çok düşük hacme sahip olduğu için daha rahat hareket ediyor. Burada bir göstermek istediğim bir şey daha vardı benim. Hemen onu da sizlere göstereyim. CoinMarketCap'te NFT projelerini kontrol etmiştim. O açık kalmış. Arkadaşlar 24 saatlik işlem hacmimiz inanılmaz bir ikiye katlandı neredeyse. Yani 18'lerdeydik. Daha bile fazla katlandı 2-3 gün içerisinde. Bu da çok güzel bir olay. 24 saatlik işlem hacmi ne kadar artarsa ve Bitcoin'in imajı ne kadar kuvvetli olursa, işte gerek Elon Musk'ın etkisiyle, tamam çok fazla küfür eden, çok fazla sevmeyen insan var. Fakat bu aslına bakarsanız Bitcoin'i bir reklamı olarak düşünebilirsiniz. Yani reklam yüzü olarak düşünebilirsiniz Elon Musk'ı. Piyasaya gelen Bitcoin reklamları piyasaya alıcı çekecektir ve gelen alıcılar bir süre Bitcoin'de işlem yaptıktan sonra hemen altcoin'e geçeceklerdir. O yüzden altcoin'ler açısından bir sert bir hareket, sert yukarı yönlü hareketler gelecek. Zaten geldi de, fakat daha da güzelleri gelecektir. Buradan piyasa gerçekten güzel bir şekilde hiç beklemediğimiz bir anda, aslına bakarsanız bir tık beklediğimiz bir anda, bu arada yeni gelen arkadaşlar kanala abone ol butonuna tıklayabilirler. 31.500 civarlarındaki yaptığım konuşmayı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Kanala giderek videolardan bulabilirsiniz onu. Elon Musk ve Jack Dorsey'in konferansından tam bir saat önce yayınladığım videoda konuştuklarımı dikkatli bir şekilde tekrardan dinleyebilirsiniz. Orada bir şeyden bahsettim sizlere. Dedim ki Burada 29.000'den birden 31.500 attık kendimize. Bu adamlar salak değil. Birileri alttan topluyor dedim. Ve buradan bir yukarı yönlü hareket çok yüksek ihtimalle gelecek ve haberin nasıl çıkacağını önceden tahmin ettim arkadaşlar orada. Daha konuşma gerçekleşmemişken. Burada Grayscale 12 Temmuz'da şuraya gelirsek 12 Temmuz'da Grayscale olayıyla birlikte inanılmaz bir short pozisyon imkanı da tanıdık kanalda. Hala beğeni tuşuna <laughs> basmıyorsanız ve abone değilseniz söyleyebileceğim pek bir şey yok bundan sonra. Şimdi dominans endeksindeki çekilme dediğimiz gibi burada bir omuz baş omuz formasyonu var ve bunun geri çekilmesi lazım. Asıl kritik noktalardan bir tanesi de bu dominans endeksindeki görmüş olduğunuz yükseliş trendi değil mi? Buradan epey bir süredir gelen nereden itibaren geliyormuş? 19 Mayıs o sert hatırlıyor musunuz o <laughs> meşhur 19 Mayıs'ı? Yani Gençlik Bayramımızı burnumuzdan getiren 19 Mayıs'ı. Orada çok oradan beri gelen bir yükselen aslına bakarsanız dominans trendi var. Bu trendin aşağı yönlü kırılması bizleri çok mutlu edecektir. Altcoin'lerde çok ciddi bir rahatlama, pek çoğunuzun zararlarını güzel bir şekilde çıkartacaktır. Şu anda da direnç noktasında farkındaysanız şöyle bir atalım hemen neresiymiş o direnç noktası bakalım. Yani 48-20'ler diyebilirim. 23, 25, 27 o kanal bir destek direnç görevi şu anda. Orada çarpıp tekrardan aşağı yönlü bir hareket başlaması ve buradaki görmüş olduğunuz RSI'deki şöyle yakınlaştıralım. Buradaki omuz baş omuz formasyonunun aşağı yönlü kırılımı, yani ne zaman gelecek biliyor musunuz o kırılım RSI'da? Hemen bakalım hızlı bir şekilde. Burada kırılım noktası 78-77 olarak gözüküyor RSI'da. 78-77'nin altına gelen kırılımda şu anda 80'lerde. Onun altına gelen kırılımlarda RSI'miz artık aşağı yönlü hareket etmeye başlayacaktır diye düşünüyorum ve bu başlamayla birlikte Bitcoin'in deli gibi yükselmesinin ardından altcoin'lere de bu senaryo yansıyacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar tamam dün 40 binleri gördünüz. Ben de farkındayım. Ben de beraberdim. Burada izliyordum. Dün 40 bini gördük. Şu anda 37 bindeyiz. Sizlere bir düşüş işte battık gibi gelmesin. İnanılmaz yukarıdayız. Yani bir hafta içerisinde şu ana kadar yani 2 aydır belki de 2 ay mı geçti 3 ay mı geçti artık hatırlamıyorum. 2-3 aydır gördüğümüz en güzel hafta olabilir. Birden yukarı attık kendimizi ve bu gerçekten güzel haberlerle desteklendi. Ve bu haberler şu anlık haberler değil, yani ileriye dönük haberler, pek çok haber var. Arkadaşlar ayı sezonunu bizlere yaşatan şeyler FUD haberleri, piyasa korkutma haberleri oluyor. Sert boğa piyasasını başlatan haberlerde iyi haber dalgası, yani bir tane değil böyle peş peşe 3 tane, 5 tane, 10 tane iyi haberin gelmesi oluyor. Lütfen buna dikkat edin.
Yani eğer burada riskli bir durum görüyorsanız bile büyük bir fırsat kaçırma korkusuyla riskli işlemlere girmeyin derim. Bu videoda bahsedilenlerin yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi 3'te altcoin videosu gelecek. Takipte kalın, abone ol butonuna tıklayarak bir de akşam üzerinde tekrardan bir güncel analiz yaparız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Paylaşabilirsiniz ya da beğenerek destek verebilirsiniz. Coin Akademi'yi biraz daha büyütelim beraber. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.